Yeniden merhaba arkadaşlar. Bu bölümde elektrolizin part 2 videosu yani elektroliz çeşitlerini inceleyeceğiz. Elektroliz çeşitleri dedik arkadaşlar. Bu bölümde elektrik enerjisi yardımıyla biz bileşikleri bileşenlerine ayıracağız. Bunun üzerinde duracağız arkadaşlar. Elektroliz için oldukça önemli bir bölümdeyiz. Soruların büyük bir kısmı bu bölümden ve Faraday'ın kanunlarından karşımıza çıkacak. Elektroliz çeşitlerini 3'e ayıracağız yine arkadaşlar. Bunlardan biri suyun elektrolizi, diğeri sıvı iyonik bileşiklerin elektrolizi ve son olarak da sulu çözeltilerin elektrolizi ile bu bölümü tamamlayacağız. Suyun elektrolizi dedik arkadaşlar. Suyun bileşenlerine ayrılması kendiliğinden gerçekleşmez. Yani hidrojen ve oksijene ayrılması kendiliğinden gerçekleşmez. Suyun bileşenlerine ayırma tepkimesi bu şekilde arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir bileşiği elementlerine ayırma kimyasal değişim olarak söylenilebilir. Bu tepkimenin gerçekleşmesi için ne yapacağız? Biz suyu elektroliz edeceğiz. Yani suya elektrik enerjisi vereceğiz. Bu işlemi yaparken arkadaşlar elektroliz işleminin daha sağlıklı olması için, daha kısa sürede gerçekleşmesi için arkadaşlar suyumuzun içerisine bir miktar asit ilave edebiliriz. Bu bizim işimizi kolaylaştıracak. Suyun elektrolizinde arkadaşlar anyonlar anota, katyonlar katota doğru hareket edecek. Bildiğiniz üzere A2 kuralımız her zaman geçerliydi. Anota hareket eden anyonlar arkadaşlar anotta yükseltgenecek. Katoda hareket eden katyonlar ise arkadaşlar katotta indirgenecek. Suyun H artı ve OH eksi iyonlarından oluştuğunu düşünerek yorumumuzu buna göre yapacağız. Yani sudaki anyonlar, hidroksit anyonu anota gidecek ve anotta yükseltgenecek arkadaşlar. Katotta da H artımız oraya hareket edip indirgenecek. Şimdi bu tepkimeleri inceleyelim. Evet, katyonların katoda gideceğini, anyonların da anota gideceğini söylemiştik arkadaşlar. O zaman burada hidrojenin indirgenme tepkimesi katota gittiğinden dolayı katot indirgeniyordu. Bu şekilde olacak. Hidroksit iyonu da anota hareket edecek arkadaşlar ve anotta yükseltgenme gerçekleşeceği için hidroksit iyonumuz da bu şekilde yükseltgenecek. H artı iyonunun indirgenmesi sonucunda gördüğünüz gibi katotta arkadaşlar H2 gazını, hidroksidin yükseltgenmesi sonucunda da anotta oksijen gazını elde ediyoruz.
Burada çok dikkat etmemiz gereken bir durum var arkadaşlar. Diğer soru tiplerinde de kullanabileceğimiz bir bilgi. Hidroksit iyonu yükseltgendiğinde oksijen gazı açığa çıkacak. Yine elektronun katsayısıyla oksijenin katsayısı arasında 4'e 1 oran var arkadaşlar. 1 bölü 2'ye 2 dediği için tam sayıya çevirsek 1'e 4 oran var. Peki H2 gazı ile elektron arasında kaç oran var? Buna bakalım. Burada da 2'ye 1 oran var. Bunu özellikle Faraday kanunlarında katsayılar üzerinden yorum yaparken kullanacağız. Kısaca suyun elektrolizindeki yarı tepkimeleri bilelim arkadaşlar. Peki başka nasıl yorum yapabiliriz bu denklemler üzerinden? 11. sınıfta Hess kanununu hatırlarsak arkadaşlar tepkimeler taraf tarafa toplanabiliyordu. Girenlerdeki elektronla ürünlerdeki elektron birbirini götürdü. Burada 2 tane H artı ve 2 tane OH eksiden sanki arkadaşlar 2 tane H2O varmış gibi düşünürsek burada da bir tane H2O'muz var. Buradaki bir H, yani ürünlerdeki bir H2O ile girenlerdeki 2 H2O'dan biri birbirini götürdü. Elimizde bir tane H2O kaldı. Bunu buraya yazdık. Ürünlerde arkadaşlar hidrojen gazıyla 1 bölü 2 oksijen gazımız kaldı. Ve gördüğünüz gibi suyun elektroliz denklemi karşımıza çıktı. Potansiyelleri topladığımız zaman bu tepkimenin gerçekleşmesi eksi 1,23 voltmuş. Dolayısıyla E hücre eksi çıktığından dolayı biz istemsizdir yorumunu yapacağız. Bizim bu tepkimeyi gerçekleştirebilmemiz için dışarıdan arkadaşlar 1,23 volttan daha yüksek bir gerilim potansiyel uygulamamız gerekecek. Zaten dışarıdan enerji uyguladığımız için bu sistem ne oluyor? Elektrolize dönüşüyor. Yine şurada da dikkat edeceğimiz bir durum var arkadaşlar. Denkleme baktığımız zaman rahatlıkla görebiliyoruz. Hidrojenin hacmi oksijenin hacminin 2 katıdır. Buna da dikkat edelim. Biz bu elektroliz işlemini arkadaşlar Hofmann voltmetresi ile gerçekleştirebiliyoruz. Bir diğer notumuz da arkadaşlar, elektrotların bu tepkimeleri etkilememesi için, elektrotların da tepkimeye girmemesi için biz elektroliz işlemlerinde platin gibi inert elektrotlar kullanacağız. Buna da dikkat edelim. Şimdi de suyun elektrolizi ile ilgili sorulara geçelim. Saf suyun elektrolizi ile ilgili demiş. Burada arkadaşlar suyun elektroliz denklemini yazmış olalım. Genel denklemini. Bununla ilgili yorum yapalım. Anotta toplanan gaz oksijendir demiş. Şu şekilde yorumlayacağız arkadaşlar. Su hangi iyonlardan oluşuyor gibi düşünecektik. H artı ve hidroksit iyonlarından oluştuğunu söylüyoruz. Anyonlar anota, katyonlar katota gidecek. Anotta anyonlar hareket edeceği için arkadaşlar hidroksit anotta yükseltgenecekti.
Hidroksitin yükseltgenmesi sonucunda oluşan gaz oksijendir yorumunu yapmıştık. Hatta nasıl yükseltgendiğini de bilelim demiştik arkadaşlar. İki tane hidroksit, bunlar bir tane su oluşturuyor ve 1 bölü 2 O2 oluşturacak. Bu işlemi yaparken de dışarı 2 elektron verecekti. Gördüğünüz gibi anotta oksijen gazı oluştu. Katot tepkimesi demiş. Katotta da arkadaşlar katyonlar hareket edecekti. H artımız da burada olduğu gibi indirgenecekti. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur yorumunu yaptık. İstemli olaydır. ELEKTROLİZ arkadaşlar istemli değildir. Suyun elektrolizi sonucunda oluşan hidrojen ve oksijen gaz hacmi birbirine eşittir. Güzel bir öncül sormuş. Şuraya yazmıştık zaten arkadaşlar denklemimizi. Gördüğümüz gibi hidrojenin katsayısı 1 iken oksijenin katsayısı 1 bölü 2. Dolayısıyla bu katsayılar hacimleri de etkiler. Hidrojenin hacmini 2V dersek oksijenin hacmi V kadar olacaktır. Dolayısıyla birbirine eşit olmayacak. Dördüncü öncülümüzde yanlış, cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Suyun elektrolizi ile ilgili bir başka soru. Bir Hofmann voltmetresinde suyun elektrolizi arkadaşlar Hofmann voltmetresi ile gerçekleşiyordu. 3,6 gram su tamamen elektroliz ediliyor. Buna göre hangisi yanlıştır denilmiş. Yine suyun elektroliz denklemini yazacak olursak arkadaşlar. Suyun elektroliz denklemini yazdık. 3,6 gram su demiş. Bu arkadaşlar önce kaç mol bunu bulalım. Molekül ağırlığı H2O'nun 18 olacak. Mol formülünden N eşittir M bölü MA, yani 3,6 bölü 18'den arkadaşlar suyun molü 0,2 mol çıkacak. Ben bu 0,2 molü bu denklemde yerine yazacak olursam arkadaşlar biz biliyoruz ki kimyasal tepkimede katsayılar üzerinden mol oranı yapabiliyoruz. Suyun katsayısı 1 iken H2'nin katsayısı da 1 olduğu için buradan da 0,2 mol maddemiz oluşacak. Oksijenin katsayısı suyun yarısı kadar olduğu için buradan 0,1 mol madde oluşacak yorumunu yaptık. Şimdi açığa çıkan hidrojen gazı 0,4 gramdır. 0,2 mol hidrojen gazı arkadaşlar M bölü H2 dediği için molekül ağırlığını hidrojen gazının 2 aldım. Buradan 0,4 gram olduğunu bulduk. 0,4 gram açığa çıkar. Su için 3,2 gram açığa çıkar demiş. Su için de aynı formülü uyguluyorum. O2 dediği için yine burayı da 2 tane oksijenden 32 aldım arkadaşlar. 3,2 gram çıktı. Bu da doğru oldu. Dış devrede elektronlar anottan katoda doğru göç eder. Her zaman için elektronlar arkadaşlar anottan katoda doğru göç ediyordu. Anottaki tepkime sonucunda hidrojen gazı çıkar.
Arkadaşlar anoda kimler hareket ediyordu? Anyonlar hareket ediyordu. Burada suyumuz için anyon kimdi hatırlarsak? H artı katyonumuzdu, hidroksit anyonumuzdu. Hidroksitin yükseltgenmesi sonucunda oksijen gazı oluştuğu için bu ifade yanlış. Anotta tepkime sonucunda oksijen gazı açığa çıkar. Hidrojen değil. Hatta alışkanlık olsun diye bakın oksijen gazının oluşumunu tekrar yazıyorum. Anyonlar anotta yükseltgenecek demiştik ve bu tepkime sonucunda 1/2 O2 gazı çıkıyordu. 2 tane de elektron vererek şurada O2 gazı çıkacak. E şıkkına da bakalım. Elektrolizin daha hızlı olabilmesi için suya bir miktar asit ilave edilebilir. Bunu da söylemiştik. Suya bir miktar asit ilave ederek elektroliz işlemini hızlandırıyoruz. İletkenliği arttırıyoruz. İkinci elektroliz çeşidimiz erimiş tuzların elektrolizi. Biliyoruz ki arkadaşlar biz tuzların iyonik bileşiklerde sıvı halleri ve sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyordu. Katı tuzlar ise elektrik akımını iletmiyordu. Bunlar elektriği iletirken arkadaşlar iyon hareketiyle elektriği iletiyordu. Bunu da ek bir bilgi olarak vermiş olalım. Dolayısıyla tuzların sıvı ve sulu çözeltileri elektrik akımını ilettiğinden dolayı elektroliz edilebilirler dedik. Tuzların sıvı halleri ve sulu çözeltileri elektroliz edildiğinde arkadaşlar kendini oluşturan yine anyonlara ve katyonlara ayrılacaklar. Buradan da indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri sonucunda tuzları oluşturan elementleri biz elde edebileceğiz. Şurada bir elektroliz sistemimiz mevcut arkadaşlar. Buradaki elektrotlarımız dediğimiz gibi tepkimeye girmesini istemediğimiz için inert elektrot seçiyoruz. Platin olsun diyelim. Sodyum klorürün S harfiyle gösterilmiş sıvı hali mevcut. Burada arkadaşlar sodyum klorüre sıvı haline elektrik akımı uygulandığında sodyum ve klor iyonları olarak ayrılacak. Ne demiştik biz elektrolizde arkadaşlar? Katyonlar katota, anyonlar anota doğru hareket edecek. A2 kuralına göre arkadaşlar anyonlar anotta yükseltgenecek, katyonlar katotta indirgenecek. Dolayısıyla şöyle diyoruz: katyonlar katotta indirgenir, anyonlar da anotta yükseltgenir yorumunu yaptık. Sodyum klorürün elektrolizi sonucunda arkadaşlar yarı tepkimeler şekildeki gibi katyonlar katotta indirgenecek. Buradan gelen potansiyel eksi 2,71 voltmuş. Anyonlar da anotta yükseltgenecek. Buradan gelen potansiyel de eksi 1,36 volt. Bu potansiyelleri topladığımız zaman eksi 4,07 voltluk bir Açığımız var. Dolayısıyla bu tepkime istemsiz, istemli olabilmesi için biz ne yapacağız? Dışarıdan elektroliz işlemi sırasında 4,07 volttan daha yüksek bir gerilim uygulayalım ki sodyum klorür bileşiğini elektroliz edip sodyum ve klor elementlerini elde etmiş olalım. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Halojenler 7A grubuydu. Doğada diatomik, serbest halde diatomik halde bulunacak. Dolayısıyla klor iyonlarımız Cl2 şeklinde diatomik şekilde açığa çıkacak. Katyonlar doğada monoatomik olduğundan dolayı tek atomlu halde açığa çıkıyor. Bunlar çok önemli bilgiler. Bunları kullanmazsak arkadaşlar özellikle sayısal sorularda yanlış yaparız. Buna dikkat edelim. Sıvı tuzlar elektroliz edildiğinde dediğimiz gibi katyonlar katoda gidecek ve katotta indirgenecekti. Anyonlar anota gidip yükseltgenecekti. Peki elektroliz kabımızda arkadaşlar birden fazla iyonik sıvı varsa ne yapacağız? Burada katyonlar kendi aralarında, anyonlar da kendi aralarında sanki yarışıyor gibi düşüneceğiz. Anotta anyonlar gidecekti arkadaşlar ve anotta olayımız neydi? Kuralımız yükseltgenme olayıydı. O zaman şöyle diyoruz. Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan anyonumuz anotta önce açığa çıkar. Katotta kuralımız indirgenme olduğundan dolayı arkadaşlar katoda katyonlar gidiyordu. İndirgenme potansiyeli en büyük olan katyon da katotta ilk olarak açığa çıkacak yorumunu yapıyoruz. Sanki bunlar kendi aralarında yarışıyor gibi düşüneceğiz. Anyonlar anotta yükseltgenmek için yarışacaklar. Katyonlar da katotta indirgenmek için yarışacaklar arkadaşlar. Örnek bir sorumuz var. Bu şekilde daha iyi anlaşılacak. Yandaki eriyik tuzlar. Eriyik demek arkadaşlar sıvı anlamını taşıyor. Zaten sıvı olduğu parantez içinde belirtilmiş. Aynı kap içerisinde elektroliz edildiğinde katot ve anotta açığa çıkan ilk madde hangisi olur demiş. Şıkları da burada vermiş. Ne demiştik? Katyonlar katotta, anyonlar anotta yarışacak. Hemen katyonları yazacak olursak arkadaşlar sodyum 1A grubu olduğu için artı 1 yüklü diyoruz. Magnezyumumuz 2A grubu olduğu için artı 2 yüklü. Bakırımız değişken değerlikli fakat burada bromla yaptığı bileşikte brom bir halojen olduğundan dolayı yükseltgeme basamağını hesapladığınız zaman bakırın bu bileşiğinde artı 2 değerlik aldığını söyleyebiliriz. Anotta yarışanlar da anyonlar da arkadaşlar. Klorumuz 7A grubu halojen, iyodumuz ve yine bromumuz, bunların hepsi 7A grubu halojenler, dolayısıyla eksi 1 değerliklidirler diyeceğiz. Ya da yükseltgeme basamaklarından bulursunuz. Şimdi bunlar kendi aralarında yarışıyor arkadaşlar. Anottaki kuralımız neydi? Yükseltgenmeydi. Yükseltgenme yani elektron verme eğilimi anlamını taşıyordu. Elektron verme eğilimi en büyük olan anyonumuz Anotta ilk olarak açığa çıkacağız. Anyonlara baktığımda arkadaşlar yükseltgenme yani elektron verme eğilimi en büyük olan iyot. Dolayısıyla burada yarışı iyot kazanacak. Peki iyodun anottaki yükseltgenme tepkimesini yazacak olursak arkadaşlar, biliyorsunuz halojenler diatomik halde bulunacak dedik. Burada 2 iyodumuz var. Burada bir denkleştirmek için buraya da 2 dedim. Eksi 2'ymiş iyon yükü. Şimdi 0 olmuş. Dolayısıyla bu işlem için dışarı 2 elektron vermiş. O zaman burada ne yaptık? I2 gazını, hatta iyodumuz arkadaşlar oda şartlarında katı halde bulunuyor. I2 katısı da diyebiliriz. Katısını elde ettik. Burada anyonlar anota, katyonlar katotaydı. Dolayısıyla burada yarışı I2 kazandı. A ve C şıkları elimizde var. Katotta katyonlar yarışacak. Burada olayımız neydi arkadaşlar? Katotta indirgenme olacaktı. Dolayısıyla indirgenme potansiyeli büyük olan, yani elektron alma isteği daha fazla olan maddemiz önce indirgenecek. Bize elektron verme eğilimi verilmiş. Bunun tersi elektron alma eğilimidir. Yani indirgenme eğilidir. Bunu ters olarak düşünürsek arkadaşlar bu şekilde biz indirgenme potansiyeli büyük olan katyonu bulabiliriz. Bu üç katyondan indirgenme potansiyeli en büyük olan ya da yükseltgenme potansiyeli en küçük olan bakırdır. Burada da yarışı bakır kazanacak. Bakırın indirgenme tepkimesi de arkadaşlar şu şekilde oluyor. Metal olduğu için monoatomik halde bulunacak. Dolayısıyla katotta bakırımız, anotta iyodumuz açığa çıkacak. Cevabımız C şıkkı olacak. Yeni bir soruyla devam edelim. Potasyum iyodür ve sodyum klorür tuzları eritilip demiş sıvı hali arkadaşlar. Elektroliz edilirse anot ve katotta ilk olarak hangi madde açığa çıkar? Yine anot ve katotta yarışan maddeleri yazalım, iyonları yazalım. Anota anyonlar göç ediyordu. Buradaki anyonlarımız arkadaşlar iyot ve klor. Katotta da katyonlar yarışıyordu. Potasyum ve sodyum katyonları. Katot için olayımız neydi? İndirgenmeydi. Anot için olayımız yükseltgenme arkadaşlar. A2 kuralına göre anot yükseltgenir, katot indirgenir demiştik. İndirgenme potansiyeli daha büyük olan katyon katotta ilk indirgenecek. Tepkimelere baktığımız zaman arkadaşlar elektron aldıkları için bunların tamamı indirgenme tepkimesi. Katyonlarda indirgenme potansiyeli daha büyük olan olayın gerçek sahibidir. Daha çok istiyordur dedik. İkisi de eksi olduğu için arkadaşlar eksi 2,71 değeri daha büyük olacak. Dolayısıyla burada yarışı sodyum kazanacak. Peki sodyumun indirgenme tepkimesini yazacak olursak zaten denklemde de vermiş. Bu şekilde oldu ve ilk olarak katotta Sodyum elementi açığa çıktı. Anotta da arkadaşlar olayımız yükseltgenmeydi. Dolayısıyla ben bu tepkimeleri ters çevirirsem yükseltgenme tepkimelerini elde etmiş olacağım ve bu değerleri de ters çevireceğim. Yani 0,54 volta eksi 1,36 volt olacak bunların yeni değeri. Yükseltgenme potansiyeli daha büyük olan iyonumuz yükseltgenecektir. Bu değerlere baktığımız zaman arkadaşlar iyot daha yüksek olduğundan dolayı yarışı burada iyot kazanacak. Bunun da yükseltgenme tepkimesini yazacak olursak arkadaşlar o zaman cevabımız şöyle oluyor. Anotta I2 açığa çıkarken arkadaşlar katotta ilk olarak sodyum açığa çıkar diyeceğiz. Bir başka soruyla devam edelim. Bu soru tarzımız biraz daha farklı. Sayısal hesaplama içeriyor. Bir elektroliz kabında sodyum klorür ve magnezyum florürün eriyik tuzları yani sıvı halleri bulunmakta. Devreden 0,2 mol elektron geçtiğinde anotta ve katotta ilk olarak toplanan madde ve miktarı nedir? Yine arkadaşlar biz anot ve katotta yarışan iyonları bir yazalım. Anotta yarışan anyonlar olacak dedik. Klor ve flor. Katotta da yarışacak olanlar katyonlar arkadaşlar. Sodyum ve magnezyum. Anotta yükseltgenme potansiyeli büyük olan madde ilk olarak açığa çıkacak. Tabii ki burada bize bunların aktiflikleri verilmesi gerekiyor. Hemen yazalım. Elektron verme eğilimli soruda bize verildiğini düşünüyoruz arkadaşlar yine. Şimdi burada ilk olarak anota bakalım. Yükseltgenme eğilim demek elektron vermeydi. Klorun flordan daha büyük olduğu için burada açığa çıkan maddemiz klor iyonundan klor gazı çıkacak. Katotta da indirgenme potansiyeli büyük olan dedik. Elektron vermeyi ters çevirirsek indirgenme potansiyeli büyük olanın magnezyum olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi bunların tepkimelerini yazıp hesaplamamızı yapalım. Öncelikle anyonumuzu yapalım arkadaşlar. Ne demiştik? Anotta anyonlar yükseltgenecek. Yükseltgenme tepkimesini yazdığım zaman halojenler dediğimiz gibi diatomik halde bulunacak. Şunu denkleştiriyorum ve 2 elektron. Burada arkadaşlar şimdi 0,2 mol elektron demiş. Elektron gördüğüm yere 0,2 yazacak olursam katsayılar üzerinden ne yapıyorduk? Yorum yapıyorduk. İyonumuz yükseltgenmesi sonucunda arkadaşlar klor gazına dönüşecek. Katsayı 2 iken 0,2 mol varsa burada katsayımız şurada gizli bir 1 vardı. 1 iken 0,1 mol olacak. Gram olarak sormuş olursa arkadaşlar bir tane klor 36'ymış, 2 tanesi 72. 0,1 molünü alırsam 7,2 gram klor gazı açığa çıkar ilk olarak anotta dedik. Şimdi de katot için yapalım. Katotta katyonlar indirgeniyordu. Magnezyumun indirgenme tepkimesini Yazdık. Yine elektron gördüğüm yere 0,2 ibaresini yazıyorum. Çünkü yük miktarı arkadaşlar elektronun altına yazılacak. Bunu unutmayalım. Buraya 0,2 yazdık. Magnezyumumuz indirgenmesi sonucunda, iyonumuzun indirgenmesi sonucunda ürünlerde magnezyum katısı halinde açığa çıkacak. Yine 2 iken 0,2 ise şuradaki gizli birden dolayı 1 iken burası 0,1 mol olacak. 0,1 mol magnezyumda arkadaşlar 1 molü 24 ise 0,1 molü 2,4 gramdır diye yorumumuzu yapmış olacağız. Son elektroliz çeşidimiz suda çözünen tuzların elektrolizi. Tuzların sulu çözeltileri elektroliz edildiğinde tuzda bulunan anyon ve katyonların yanı sıra arkadaşlar sudan gelen H artı ve OH eksi iyonları da yarışa katılacak. Tekrar söylüyoruz. Normalde sulu çözeltiler elektroliz edildiğinde tuzdaki bulunan iyonlar ortamda mevcut. Eğer sulu çözelti derse bize arkadaşlar suyun da H artı ve OH şeklinde iyonlaştığını bildiğimizden dolayı bunlar anot ve katotta açığa çıkmak için yarışa dahil olacaklar. Eriyik derken su iyonlarını katmıyoruz. Yani sıvı haldeyken sudan gelen iyonları katmıyoruz. Ama sulu çözelti dersek arkadaşlar sudan gelen H artı ve OH eksi iyonlarını da yarışın içinde düşüneceğiz. Yine kuralımız aynı. Anotta yükseltgenme olacak. Yarışı kim kazanacak arkadaşlar? Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon. Katotta indirgenme olacaktı. Burada da yarışı yani ilk olarak açığa çıkan indirgenme potansiyeli büyük olan katyon önce açığa çıkacak. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyordu. Yine sudan gelen hidroksit iyonu yarışı kazanırsa ne demiştik? Hidroksidin yükseltgenmesiyle arkadaşlar oksijen gazı oluşacak. Buna dikkat edelim. Hidroksidin yükseltgenme tepkimesi de buradaki gibiydi. Evet, ilk sorumuza bakalım sulu çözeltilerin elektrolizi ile ilgili. Potasyum klorür tuzunun sulu çözeltisi elektroliz ediliyor. Bakın sulu çözeltisi demiş. İkinci çeşidimizde ne diyordu? Sıvı ya da eriyikleri şeklinde belirtiyordu. Buna göre anot ve katotta toplanan ilk madde nedir denilmiş bize. Yine arkadaşlar yarışa katılan iyonları yazacağım. Anotta ve katottaki yarışan iyonları yazacak olursak anyonlar anotta yarışacaktı. Klor eksi ve sulu çözelti dediği için sudan gelen hidroksit iyonunu da yarışa katıyorum. Katotta arkadaşlar katyonlar potasyum ve sudan gelen H artı iyonunu da yarışa katacağız. Aradaki farkı anladınız sanırım. Sulu çözeltilerde sudan gelen iyonları da yarışa katıyoruz. Bunun dışında değişen bir durum yok. Anotta yükseltgenme potansiyeli yani elektron verme eğilimi büyük olan anyon açığa çıkacak. Bakıyoruz klorun hidrokside göre Elektron verme isteği daha büyük olduğu için burada açığa çıkan arkadaşlar klor iyonundan ne çıkıyordu hatırlarsak? Klor gazı açığa çıkacaktı. Katodumuzda ise arkadaşlar indirgenme olayına bakacaktık. Alki kuralına göre katotta indirgenme oluyordu. İndirgenme potansiyeli büyük olan elektron vermeyi ters çevirirsek arkadaşlar, oklar yer değişiyor gibi düşünürsek, zaten yarışan burada potasyum ve hidrojendi. Hidrojenin elektron alma eğilimi yani indirgenme eğilimi potasyumdan daha fazla olduğundan yarışı burada H artı kazanacak. H artı da indirgendiğinde arkadaşlar H2 gazı şeklinde açığa çıkıyordu. Dolayısıyla anodumuzda ilk olarak klor gazı açığa çıkarken katodumuzda ilk olarak hidrojen gazı açığa çıkacak. Peki size buradan başka ne tür bir soru gelebilir? Geriye kalan sudaki iyonlara baktığımız zaman arkadaşlar potasyum ve hidroksit iyonları. KOH nasıl bir çözelti arkadaşlar? Hidroksit iyonlarından dolayı bazik bir çözelti. Burada bize mesela kırmızı turnusol kağıdını kalan çözeltiye batırdığımız zaman renkte bir değişim söz konusu olur mu diye sorulsaydı arkadaşlar maviye döner diyebilirdik ortam bazik olduğu için. Ya da şunu sorabilirdi arkadaşlar. Çözeltideki yani başlangıçtaki potasyum klorür ve sudan oluşan çözeltideki H artı iyon sayısı nasıl değişirdi deseydi, elektroliz işlemi sonucunda H artı iyonları gittikçe H2 gazına dönüştüğünden dolayı H artı derişimi azalır derdik. Peki H artı derişimi azalırsa asitlik ne olur? Bu da azalır. H artı derişimi azaldıkça asitlik azalıyordu. H artı derişimi arttıkça asitlik artıyordu. Asitlik azaldı. Peki pH yorumu sorabilirdi. pH nasıl değişir deseydi asitlik azaldıkça pH'ımız artardı arkadaşlar. POH'ı sorsaydı pH ile POH'ın toplamı 14 olduğundan dolayı birisi arttıkça diğeri azalmak zorunda ya da şöyle diyebiliriz. Baziklik artıyorsa arkadaşlar POH ne olur? Küçülür. Hatırlarsanız pH değeri 0 ile 7 arasındaysa asitti. 7 ile 14 arasında bazlı. Buradan bu yorumları da yapabilirdik.
Şimdi son soruyla dersimize devam edelim. Elektroliz işlemi yapıldığında
Katotta ilk olarak hangi madde açığa çıkar? Yine yarış yaptıracağız. Bakın iki tane sulu çözeltimiz var. Yarışta yine anot ve katot diye ayıracak olursak anyonlar anotta iyot anyonumuz var. Klor anyonumuz var. Burada baktığımız zaman arkadaşlar aqua demiş. Aqua'nın anlamı neydi? Sulu çözelti. Veya buraya suda da yazabilirdi. Dolayısıyla ortamda su var veya şuraya H2O diye de belirtebilirdi. Belirtmemiş, kısaltma kullanmış. Dolayısıyla suda olduğundan dolayı suyun varlığında hesaba Anot için hidroksit iyonunu, katot için de H artı iyonunu da yarışa katacaktık. Peki katotta diğer yarışan iyonlar kimler? Sodyum artı iyonu ve gümüş artı iyonu olacak. Yine kuralımız belli. Anotta yükseltgenme potansiyeli en büyük olan anyon. Anyonlara baktığımızda yükseltgenme potansiyeli en büyük olan anyon iyot olduğundan dolayı arkadaşlar iyot yarışı kazanacak. Katotta ise indirgenme potansiyeli en büyük olan, yani şu tepkimeyi ters çevirirsek indirgenme potansiyeli en büyük olan gümüş oluyor arkadaşlar. Yarışı gümüş kazanacak. Burada bize katotu sorduğu için katotta ilk olarak gümüş açığa çıkar dedik. Tepkimesini de şu şekilde yazıyoruz. Katotta ne tepkimesi gerçekleşiyordu? İndirgenme. Dolayısıyla ben bunun indirgenme tepkimesini yazdım arkadaşlar. Anot tepkimesini de yazmış olalım. Anotta yükseltgenme oluyordu. İyodumuz halojen olduğu için I2 şeklinde oluşacak. Burayı da denkleştirmek için 2 yazıyordum ve 2 elektron diye belirtiyordum. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirdik. Gelecek bölümde Faraday'ın elektroliz yasalarını inceleyeceğiz. Videonun sonunda linke ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.